Efendim bu arada artık pişkinlikte sınır tanımayan İYİ Parti ailesi, bu arada bütün genel başkanları, milletvekilleri bilmem nelere yine saldırıyor. Arkadaşlar genel başkanınıza sahip çıkın. Millete oraya buraya hakaret etmesin. Bize de oradan konuşmayın. Tamam mı? Ee, sonuçta Mart ayında tabela partisi olacaksınız. Genel başkanınızla birlikte evlerde toplanıp kısır günü yaparsınız. Ne olacak? O kadar da kötü değil. Ama e, solculara laf ederken ben sizin yerinizde olsam üç kere değil on kere düşünür, bir kere konuşurum. Genel başkanınız bilmediği konularda atıp tutuyor. Merdan, e, bugüne kadar yaptığınız tek icraat Merdan Yanardağ'ın içeri girmesi için kampanya yapmaktı. Sizin partinizin misyonu bu. Dolayısıyla Uğur Poyraz falan bana böyle şeyler yazmış sosyal medyada. Yani tırıs gelirsin, tırıs gidersin Uğur Poyraz. Siz kapitalizmin çok sevdiği cici çocuklarsınız. Siz bu ülkeye zerre katkısı olmamış, milliyetçiyiz diye hava atan, milliyetçilik imtihanı yapsak milliyetçiliğin ne olduğunu da tarihsel olarak bilmeyen öyle bir arkadaşsınız. Şimdi de Türkiye'yi Türkiye'yi mahkum etmek istiyorsunuz A K P iktidarına. Cumhur İttifakı'nın doğal üyesisiniz Uğur Poyraz. Bir de Bilge Hoca bilmem ne diye dediğiniz bir adamcağız vardı. Adam bir şey de olamadı, ortada kaldı. E, Meral Akşener de şimdi e, geri, gergin gergin, ona salak, buna aptal bilmem ne. Kendi halinize bakın. Bakın dün sizin genel başkanınız ne dediğine. Artık komik değil. Kabak tadı diyeceğim ama ben kabak severim. Kabak tadı lezzetlidir. Sizin yaptığınız şey çok tatsız. Hem brütüslük yaptınız, e, yetmedi. Arkadan vurmaya devam edip şimdi Türkiye Cumhuriyeti halkını arkadan vuruyorsunuz. Tamam mı? Nasıl mı vuruyorsunuz? Seçimler için e, vuruyorsunuz. İşte Eskişehir en kritik yerde aday çıkardınız. Çıkarın be. Eğer sizin adayınız, eğer sizin adayınız oy alıp da orada herhangi e, bir yere gelirse ben de kendimi burada diyeceğim ki ben eşeğimi anırım. Yapmaz bu halk. Yapmaz. O kadar da değil. Bakın yine konuşmuş Meral Akşener. Ona salak, buna bunak diyor. E ama kendi adamlarına bir baksın bakalım. İzleyelim o videoyu.
Melih, boyun kaçmış, boyun kaçmış, kilon kaçmış, hep beraber göreceğiz. Bu arada benim boyum kaçmış, kilom kaçmış, hep beraber göreceğiz. Saygılar sunuyorum, teşekkür ederim. Gel bakayım.
Boyun kaçmış, benim kilom kaçmış, göreceğiz. Gel bakayım. Abi zaten adamı bitirdin ya. Gel bakayım. Ne o ya? <laughs> Şey mi alıyorsun ya? Sınıf öğretmeni misin ya? Bana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum koltuk için bunun koltuğu da olmayacak. Bu anca yalandan bir aday olur da Ya bir tane insan karşınıza çıkıp da gel bakayım bilmem ne diyorsa, Muharrem Bey için de geçerliydi o, Kılıçdaroğlu dedi. Gel Muharrem falan dedi. Yemin ederim ne partide dururum ne orada dururum. Kimsin lan sen derim. İnsanın bir haysiyeti, onuru olur. Ama ona salak, buna bunak diyen birisi ona da gel bakayım der. Yarın da kulağımdan çeker. Kendini hala şey zannediyor, öğretmen zannediyor Meral Hanım. Meral Hanım'ın bir de böyle basın danışmanı var. Geçen de bana e, Twitter'dan yazmıştı. Çok istiyorsan Muratçım gel buraya da konuşalım. Gel buraya da konuşalım. Oradan yazma. Gel buraya konuşalım. Murat'la SkyTürk'teyken beraber çalışıyorduk. Hani bir, bu faşistlik meselesi e, bir genetik problem biliyor musunuz? Onun da altını çizelim.